Apo.
Yuh, Allah belanızı versin.
Ayıralım.
Şimdi fark ettim.
Ne oluyor?
Sinirlenemiyorum. Hadi lan.
Hocam bir müsaade et.
Hadi Türk, Türk Galatasaray bütün maçlarında şaibe var. Bu herifin.
Hocam dur dur dur
Bir dakika, bir dakika,
Hocam
dur hocam.
bir dakika. Beyler bir dakika.
ailevi bir konu yapmayın ya.
Hepiniz birer dedektif olun.
Ya yapmayın Allah aşkına, ayıp ya.
Bir dakika. Görüntülerden sonuca gidiyoruz. Al bir daha ya. Şimdi bir, iki, bir şey fark ettim.
Hoca ödümü kopardın, Allah belanızı versin diye.
Bir dakika. Allah belanızı versin camia olarak.
Deme.
Şahısları suçlamıyorum.
Kime diyorsun ya?
Bir sana der miyim be kardeşim, bu resmi?
Hayır kime orada kime diyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ümit Öztürk kaçıyor. Oynat, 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 oynat. Yakaladım. Oynat, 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 oynat.
E Mesut orada.
Dur.
E Mesut hocam.
Hayır, Mesut'tan önce dur.
Dur yani kim o? Ne oluyor hocam?
Al geri al. Al, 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 al. Dur. Şurada sağda Mesut'un la sakallı çocuğun arasında gördüğümüz kırmızı eşofman üstünün arkasında ne yazıyor?
T F F'li adamlar hakem.
T F F yazıyor. O da o T F F yazıyor.
O T F F nerede yazar biliyor musun?
Evet.
Ya yan hakemde ya dördüncü hakemde yazar.
E olsun ne olacak? Ne var bunda hocam ya?
Bir dakika.